Bir futbolcuya bir statta en fazla ne atılabilir ki? Gelin görelim. Luis Figo, domuz kafası. Barcelona'da beş yıl boyunca oynadıktan sonra efsane olma yolunda giderken bir akşam beklenmedik bir şekilde Barcelona'nın ezeli rakibi Real Madrid'e transfer olarak Barça taraftarı tarafından yüz yılın haini olarak tanımlanan Figo, iki bin iki yılında Real Madrid formasıyla Barcelona'nın stadı Camp Nou'da maça çıktığında yüz bin kişi tarafından her hareketinde küfürlere maruz kalırken köşe vuruşu kullandığı sırada bozuk paralar, bira şişeleri derken domuz kafası atılmasına şahit oldu. Avrupa'da bir insana domuz demek pislik, açgözlü ve aşağılık birisin demeye denkti. Maç o dönem on beş dakika dururken Barcelona iki maç stat kapatma cezası aldı. Dani Alves muz. iki bin on dört yılında Villarreal'e konuk olan Barça'da bek oyuncusu Alves köşe vuruşu kullanacağı sırada rakip taraftarlardan biri Alves'in ayağına muz attı. Sakinliğini koruyan Alves muzu aldı, soyduğu bir ısırık aldıktan sonra oyununa devam etti. Sahalarda görülebilecek en cool anlardan biriydi. Irkçı bir cahilin kendisini etkilemesine izin vermedi. Volkan Demirel kale direği. iki bin on dört yılında Trabzonspor deplasmanına giden Fenerbahçe'de Volkan Demirel'e klasik bir hoş geldin girişi olarak bozuk paralar, çakmaklar, meşaleler ve bıçaklar atılmaya başladı. Ancak bu sefer işin boku affedersiniz çıkmıştı. Kaldırım taşı, kapı kolu, modem gibi akla gelmeyecek şeyler de atılmaya başladı. Maç ilk beş dakika hatta oynanamadı. Daha sonrasında devam etti. Ancak meşalelerin ve sis bombalarının devamının gelmesinden ötürü Volkan Demirel'in forması yanmaya başladı. Trabzonspor taraftarı eline kale direğine benzer bir şey de alınca üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkartmaktan sorumlu olmamak adına hakem tarafından maç iptal edildi.